Ebu Zer öldü mü dedi. Ebu Zer öldü dedi. Ebu Zer ölmedi dedi. Dünya öldü bugün dedi. Dünya öldü. Dünyadan size bir hayır kalmadı ki artık Ebu Zer'den sonra. O dedi ki, gelen kervana söyleyin cenazemi kılsınlar. Bana göstersene dedi. Ebu Zer'i gösterdi. Vallahi bu Ebu Zer'dir dedi. Abdullah bin Mesud'muş o gelen de. Peygamberimizin ashabı. Abdullah İbni Mesud, vallahi Ebu Zer'dir. Resulullah ona dedi ki, Ebu Zer yalnız gezer, yalnız yaşar, yalnız ölür, yalnız haşrolur. Selam olsun ıssız çölün garibi Ebu Zer'e. Selam olsun Ebu Zer'in yaşadığı hayatı sevenlere. Selam olsun dünyanın azdırıp saptıramadığı kadınlara, erkeklere. Selam olsun helale razı olup harama dönüp bakmayanlara.